Merhaba çocuklar. Bugün hep birlikte çok ama çok önemli bir Türk ressamından bahsedeceğiz. Kendisi Neslihan KIYAR, fakat şu anda profesörlük unvanını aldığı için artık ona Profesör Neslihan KIYAR diyeceğiz. Neslihan Hoca iki bin üç yılında Selçuk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim İş bölümünü bitirdi. Hemen ardından iki bin üç ve iki bin dört yılında bir galerinin yöneticiliğini yaptı. Daha sonra iki bin beş yılında tekrar Selçuk Üniversitesi Heykel bölümüne araştırma görevlisi olarak girdi. Bu akademik hayatının başlangıcı oldu. Akademisyen olarak yaşayacağı hayatın bir başlangıcı oldu. Ve sonra iki bin yedi yılında gene Selçuk Üniversitesi Resim bölümüne öğretim görevlisi olarak girdi. Daha sonrasında çocuklar e, aynı üniversitede hem yüksek lisans hem de doktorasını verdikten sonra yardımcı doçent unvanını aldı. Şu anda Kocaeli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim bölümünde e, profesör olarak görevini gerçekleştirmekte. Gördüğünüz gibi dop dolu bir hayat. Bunun yanı sıra birçok ödül, yurt dışında ve Türkiye'de olmak üzere birçok ödülleri ve kişisel sergileri ve karma sergileri yer almakta. Arkamda gördüğünüz bu resim Neslihan Hoca'nın bir çalışması, e, Profesör Neslihan Kıyar'ın bir çalışması. Neslihan Hoca bu çalışmasında nelerden bahsediyordu çocuklar? Aslında çok çok derin e, düşünceleri var. Fakat ben sizin anlayabileceğiniz gibi biraz indirmek istiyorum. E, çocuklar aslında şu çalışmada gördüğünüz amorf şekillerde e, şekillerden yarar, yararlandı. Aslında bu amorf şekiller bir özgür alan yaratıyordu. Bu özgür alanın içine kimi zaman bir tanrıçayı, kimi zaman bir kuzgunu yerleştirebiliyordu Neslihan Hoca.
Geçmişte insanoğlu doğayla birlikteydi. Daha sonra ise
doğdu bu şeylerden, ağaç, hayvan ne olursa olsun bu şeylerden koparak başka yapay nesnelerle bir bağlantı kurmaya başladılar ve bu çağın bir tutsaklığı gibi gördü. Dolayısıyla hep bir geçmişe gönderme. Hatta bu amorf kütlelerde biraz mağara dönemindeki etkileri de hissedebiliyoruz. Bu tarz göndermelerde bulundular. Bugünkü çalışmamızı Neslihan Hoca'nın çalışmasından yola çıkarak yapacağız. Biz de bugün griler, siyahlar ve turuncular kullanarak amorf kütlelerin arasında belki biz de bir kuzgun yerleştirerek bir çalışma yapacağız. Hadi o zaman çalışmamıza başlayalım mı?
Gerekli olan malzemeler sulu boya, birkaç tane yaprak, pastel boya, fırça ve resim kağıdı.
Evet, öncelikle Profesör Doktor Neslihan hocamızın yaptığı çalışmalarda bulunan çizgilerden bir benzerini yapacağız. Biz biraz daha az yapacağız. Çünkü arkada önde kavramı çok fazla bunda. Yoksa karışabilir diye düşündüğüm için biraz daha seyreltilmiş hali olacak. Önce böyle bir çizgi çiziyoruz. Siyah pastel boyamamızla. Daha sonra siyah pastel boyamızla aynı çizginin şöyle bir kalınlığını veriyoruz. Hemen sonrasında siyah pastel boyayı bırakıp açık griyi alacağız. İstediğimiz bir tarafına sadece siyah kısmını, yani siyah çizginin üzerinden geçecek şekilde gri ile bir kaynaştırma yapacağız. Şimdi birazdan buna biraz hacim vereceğiz. Neslihan Hoca bunları daha sonradan ekliyordu. Önce aslında lekeyi yapıyordu. Fakat biz yaptığımız çalışmada önceden bunu yapacağız. Daha kontrollü devam edeceğiz. Hemen sonrasında kaynaştırma işlemini üçüncü rengi alıyoruz. Yani aslında bu renk nötr bir renk. Beyaz rengi alacağız. Beyaz renkle bu kez her tarafını, bu kez karşı taraftaki siyah çizginin üzerinden de geçeceğiz. Gri'nin üzerinden de geçeceğiz. Her tarafını beyazla güzelce geçeceğiz. Bu arada beyaz pastel boyamız elbette ki biraz ne olacak çocuklar? Kirlenecek ucu. Birazdan onu nasıl temizleyebileceğimizi de göstereceğim. Bunu tamamen şöyle güzelce kaynaştıracak şekilde geçiyoruz. Tekrar siyah pastel boyamızla bu kez arkada yer alacak bir çizgi yapıyoruz. Arkada yaparken ne yapıyorduk? Öndekinin üzerinden geçtiğimiz yere çizmiyorduk. Bakın öndekine hiçbir şey çizmeden arkadan geçiyorum. Bakın burada da önde ve arkadayı daha önce farklı çalışmalarda yapmıştık. Gene aynı işlem, açık gri ile sağ taraftaki siyah çizginin üzerinden geçiyorum. Biraz daha kalınca tabii ki. Sonra da biraz önce yaptığım gibi beyaz pastel boyayla da geri kalan kısmın üzerinden geçerek basit bir hacim vereceğim. Bakın pastel boyam kirlenmişti. Küçücük bir parça peçeteyle sanki kalem açarmış gibi pastel boyamı döndürerek onun ucunu temizleyebilirim. Bu çok önemli. Özellikle beyaz, sarı gibi oldukça açık değere sahip renklerde pastel boya kirlenebildiği için sık sık temizlemekte fayda var. Kalem tıraş gibi tutup çeviriyoruz.
Evet, şimdi burayı da güzelce kaynaştıracağım. Temizlediğim için renk daha da iyi çıktı. Tekrar devam ediyorum. Bir tane daha arkada yapacağım. Bu kez buradan devam ediyor. Bu kez bunun da arkasından geçiyor. Bakın. Bunun da arkasından geçiyor ve bunun da arkasından geçiyor. Arkada olunca ne yapıyorduk? Geçtiğimiz şeyin üzerinden sanki hayali bir çizgi varmış gibi geçmiyorduk. Açık gri alıyorum. Açık gri ile de gene aynı işlemi tekrar ediyorum. Siyah çizginin üzerinden geçiyoruz. Her seferinde beyaz pastel boyamı da temizlemeyi ihmal etmiyorum. Beyaz kullanırken biraz daha titiz olmak gerekiyor çocuklar. Bakın normalde e, arkada devam ederek bu çizgiyi çok daha yoğun bir hale getirebiliriz. Bir arkada bir arkada şeklinde. Eğer karıştırmam diyorsanız. Fakat ben bunu burada bitireceğim. Çünkü çok da fazla karışmasını istemiyorum. Hani bu görüntünün kalitesini korumak istiyorum. Bu kez karşı tarafında bir yer yapacağım ama şuradan şöyle bir çıkıntı yapalım. Buraya kuzgunu yerleştireceğiz çocuklar. Kuzgun da çok e, farklı bir kuş türü. E, adına şiirler yazılmış ve resimleri yapılmış. İnsanda çok farklı duygular uyandıran bir canlı. Hemen arkasından şu şekilde tekrar gri ile bir siyah çizgimin üzerini bastırarak boyuyorum. Gene bir çizgi şeklinde, bir tık daha kalını çizgi olarak düşünebiliriz bunu. Yani siyahta yaptığım etki hızlıca gördüğünüz gibi siyah hiç bastırmadan öyle hızlıca bir çizgi çiziyorum. Ama gri de git gel yaparak daha böyle kaynaştırarak siyahın üzerinden bir kalın çizgi çiziyorum. Geri kalanı gene beyazla pastel boyamı temizleyeyim biraz, bir saniye. Hemen temizledikten sonra geri kalanı da beyazla geçeceğim. Şu şekilde tamamlıyorum. Çok az yeri kaldı. Gri'nin üzerine de giderek, siyah çizginin geri kalan siyah çizginin üzerine de giderek beyazla çok güzel bir kaynaştırma işlemi yapıyorum. Böyle hem çizgimin kalitesini arttıracak hem de biraz daha hacimli hissi verecek. Hani boyutlu gibi bir his verecek.
Bu kadar. Şimdi bunun da içinden bir başka çizgi daha geçeceğim. Burada da çok büyük bir yoğunluk yaratmadan bitireceğim. Gene bakın arkadan geliyor. Hep arkadan gidiyor. En, biz ilk önce öndekini yapıyorduk. İlerleyen yaşlarımızda arkadakini yapıp öne ekleyebileceğiz. Şimdi önce öndekini yaparak arkadakileri devam ediyormuş hissini vererek yapmaya devam edeceğiz. Daha sonra resmin bütününü tam olarak hayalimizde, imgelerimizde kurguladığımızda o zaman ne yapacağız? Önce arkayı, sonra önü yapabileceğiz. Özellikle arka ve önü bu tarz çizim araçlarıyla yapmak zor olabiliyor. Fakat yağlı boya, akrilik gibi kapatıcılığı yüksek tekniklerde arkadan öne doğru da gidilebiliyor. Şimdi çocuklar, ben aşağıdan şu tarz büyüklü, küçüklü, farklı, birbirinden farklı yapraklar topladım. Ee, şu topladığım büyük yaprak biraz tüylü. Onun etkisi çok güzel olmuyor ama büyük olması nedeniyle onu topladım. Asıl en, en çok güzel olan diğer yaprak. Şimdi sıcak renkleri kullanacağım. Sarı, kırmızı ve turuncuyu. Özellikle turuncumun değerini biraz daha arttırmak için kırmızı kullanıyorum. Ve yaprağımı güzelce boyayacağım. Ee, daha önce yaptığımız yaprak baskılar gibi önce yaprağımı güzelce boyayıp yaprağımdan birkaç tane baskı alacağım bu bölgeye. Şimdi kağıdım kirlenmesin, kenara çekiyorum. Turuncu. Turuncu çok açık kaldığı için arada kırmızıyı ekleyerek suyumu da bol bol kullanarak, bu tüylü bir yaprak. Bunu çok tercih etmeyebilirsiniz. Baskısı da çok iyi çıkmıyor aslında bunun ama boyut itibariyle ben bunu tercih ettim gene de. Kullanmak istedim büyük olduğu için. Bunun tamamını boyayacağım.
Köşelerdeki boşlukları da tamamlıyorum. Çizgileri çizmiş olduğum kağıdı getiriyorum. Özellikle yoğunluğun çok fazla olduğu şu bölgeye yaprağımı ters çevirip elimle güzelce üzerine bastırarak bir iz çıkartacağım. Yaprağımın izini sıcak renkler kullanmıştım. Böyle bir iz çıktı. Tekrar şimdi aynı işlemi her yaprak için yapacağım. Genelde ben bugün sıcak renkleri kullanıyorum. Ama renklerde belki değişiklik yapılabilir. Ee, bu renkler bana Neslihan hocamızın o tatlı saçlarını hatırlatıyor. O yüzden de onu anlatırken bu sıcak renkleri kullanmak istedim. Gene bu küçük yaprağı ters çeviriyorum. Hep aynı yoğunluğun olduğu bölgelere yapmak istiyorum. Bazı yerlerde boşluk hissini de bırakmam lazım. Çünkü Neslihan hocamızın çalışmalarında da hep boşluk hissi var. Yani onun iyi bir dengesini yakalamak lazım. Bu tarz esinlenerek yapılan çalışmalarda sanatçının belli özelliklerini tıpkı şöyle düşünün çocuklar. Mesela biz bir portre çalışması yaparken evet aynısını benzetemeyebiliyoruz ama gözlerini, göz rengini, yüz şekline dikkat ediyoruz değil mi? Tıpkı onun gibi bu tarz e, reprodüksiyon çalışmalarında normalde birebir yapmak gerekir hani üniversite öğrencileri için ama sizin yaş grubunuzda sanatçının kritik özellikleri neler? Yani onu gerçekten o yapan özellikler neler? Onlardan esinlenmekte fayda var. Mesela Neslihan hocamızın bu amorf çizgileri ve e, belli bir renk e, armonisinde devam eden lekeleri var. Biz bu lekeleri bugün daha kontrollü yapabilmek adına yaprakla yapacağız. Bu arada en güzel baskıyı bu asma yaprağı dediğimiz üzüm yaprağından elde ediyoruz. Eğer bundan varsa muhteşem olur. Hiç başka yaprak bile aramanıza gerek yok. Bunun küçük ve büyük boylarını da kullanabilirsiniz. Çünkü çok güzel çıkıyor. Sulu boyayı boyaması da çok güzel buna. Boyayı da güzel alıyor tüylü yapraklara göre. Hemen bunu da güzelce sıcak renklerle boyuyorum. Bunu da gene kendimce böyle yoğunluk yaratmak istediğim birkaç yere, özellikle çizgilerin olduğu bölgelere böyle yapışacak şekilde güzelce bastırıyorum.
Evet, asma yaprağımızı buradan dikkatlice kaldırıyoruz. Asma yaprağını eğer yaparsanız ikinci kez basabilirsiniz. Hatta üçüncü kez, kez bile basabilirsiniz. Boyayı çok güzel tutuyor. O yüzden hani en son bastığınızda, mesela ben üç kere bastım bunu. En son bastığınızda sadece damarlar dahi olsa güzel bir etki yaratıyor. Şimdi arka planı bu kadar yapacağım. Yapacağım şey bir kuzgun demiştik. Kuzgun kuşunu yapacağım. Bunun için önce bir yarım kalp çizer gibi bakın şu hareketi yapacağız. Yarım bir kalp çiziyormuşsunuz gibi düşünün. Tamam mı? Sadece şuraya kadar. Kuyruğu ilerleteceğiz buradan şu şekilde. Ondan sonra çocuklar bu onun bu tarafı olacak. Şimdi kalbe doğru, yani daha doğrusu demin çizdiğimiz çizgiye doğru bunu götürüyoruz. Fakat götürürken tam şuralarda bir yerde böyle bir içeri doğru kırılacağız. Bakın buraya da şu hareketi yapacağız. Tamam mı? Çok basit bir dalgalı çizgi gibi düşün. Ucunda bir dalga olan çizgi gibi düşünün. Hemen ayaklarını da yapayım. Şimdi kafası öbür tarafa dönmüş bir kuş oldu. Buraya burun için bir böyle e, girinti yapacağım gagası için. Bakın gagası da şöyle bir üçgen. Böyle bir üçgen yapacağız. Gülümseyen bir yüz gibi bir çizgi yapacağız. Bu kadar. Çok da detaya gerek yok. Hepimizinki birbirinden farklı olacak. Çok aynısı olmak zorunda değil. Gözü istediğimiz gibi yapabiliriz. Şöyle bir yuvarlak da yapabiliriz. İsteyenler kuzgun kuşunu sulu boyayla siyaha boyayabilir. İsteyenler daha farklı etki yaratabilir. Sadece bu siyah çizginin üzerinden benim yaptığım gibi açık gri ile geçerek biraz bir kaynaştırma yaratabilir. Sadece böyle de bırakabilir. Ben böyle bırakacağım çocuklar. Daha farklı şeyler deneyebilirsiniz. Ee, Neslihan Hoca'nın yaptığı gibi mesela Neslihan Hoca tanrıçalar koymuş demiştim ya, insanlar koyabilirsiniz, farklı canlılar koyabilirsiniz. Kendinizce farklı bir yorum katabilirsiniz. Benim örnek olarak hazırladığım uygulama bu kadardı. Şimdi size bir sürprizim var. Profesör Doktor Neslihan Kıyar'ın siz çocuklar için güzel bir mesajı var. Hadi hep birlikte dinleyelim.
Merhaba sevgili çocuklar, ben Neslihan Kıyar. Ee, az önce öğretmeninizden beni dinlediniz. Ee, ben de ufak tefek bir şeyler ilave etmek istiyorum. Ee, şu an almış olduğunuz sanat eğitimi diğer eğitimler arasında çok ayrıcalıklı ve önemli bir yere sahip. Ee, siz bunu ileriki yaşlarınızda kazanmış olduğunuz yetileri gördükçe daha iyi anlayacaksınız. Ee, öğretmeninize çabalarından dolayı teşekkür ediyorum. Ee, sizlere de başarılar dilerim. Ee, görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.